Eller arkada. Herkesi kontrol ediyorum. Eller arkada. Eller öne geçen diskalifiye oluyor. Bravo. Bir, iki, üç. Başlayın bakayım. Evet. Konsantrasyonunuzu bozmayın. Güzel emin adımlarla gidin. Evet, çok güzel.
Kız sana.
Bravo.
Aşkım çabuk. Hadi. Kızım bir de onun yukarıdan aşağısı var.
Bir kere geçtik.
Acele etmeyin.
Bravo. Aferin size. Hepiniz çok güzel konsantrasyon oldunuz. Eller arkada. Evet. Arkadan da bakıyorum kimin elleri öne geçiyor diye kontrol ediyorum. Bravo.
Nereye kadar gidecekler?
Birbirinize yanaşmadan dikkatli, biraz aralıklı mesafelerle gidin.
Beyza kaybetti.
<laughs> Sağlık olsun bir dahaki yarışmada. <laughs>
En arkadayım yine.
Kızımı heyecanla.
Eller arkada. Elleri arkada olmayanları kontrol ediyorum arkadan.
Beyza dur, yaklaşma.
Oha, daha Hira nerede kalmış?
Beni sen konsantreni bozma, tamam mı?
Buranın yarısı düşer burada. Ya hadi Zelal, Zelal ne oldu?
Yavaş ama emin.
Eller arkada olmayanı diskalifiye ediyorum.
Kızım sen çok geç kaldın. Sen çok geç kaldın.
Gel o sona doğru hızlanıyorsun.
Haydi Ayşe yürü Ayşe Ayşe.
Ay gitti ya.
Anne Beyza ikide bir yanımda konuşuyor.
Oy ağlama sen.
Beyza ikide bir yanımda ya.
Beyza ben dedim yaklaşma ama. Tamam aşkım tamam tamam. He?
Kırıldı mı seninki de?
Hayır.
<laughs>
Benimki kırılmadı.
Tamam.
Çatladı.
Diskalifiye oldu.
Çatladı. Gel bili bil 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 bil. Çatladı.
Ya bu niye kazanıyor?
Yere düştü, çatladı. Zelal'i geçmek için o kadar şey yaptım ve geçtim.
Evet. Kırılan yumurtalarımıza dikkat edin, basmayın.
Tamam tamam.
Evet.
Nur abla diyor ki
Nur abla.
Heh.
Beyza hep önümdeydi göremiyordum diyordu.
Evet hocam Beyza gelmiş.
Tekrar yapalım.
Zelal Zelal.
Hile. Hepsi önüme geçti.